Merhaba arkadaşlar, LRT Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Adobe Illustrator'da yıldız aracının kullanımını göstereceğim. Evet arkadaşlar, yıldız aracımızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi yıldız aracımızı aldık. Ve yıldızımızı oluşturduk arkadaşlar. Köşesinden tutup isterseniz büyük küçültebilirsiniz. Fakat oran bozulduğu için arkadaşlar çok net bir görüntü oluyor. Siz bunu daha iyi kendiniz ayarlayabilirsiniz. Köşesinden tutup döndürebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekil. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.